She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer.
Yeniden merhabalar. 4 Mart Perşembe bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Maçlarımıza bakacağız, analizlerimizi yapacağız. Her zaman olduğu gibi kupon tavsiyelerimiz olacak bülten içerisinde. Hemen şöyle çarşambaya göz attığımızda 3 maç seçmiştik. 3 maç hakkında en ideal tercihleri yapmaya çalışmıştık. Analizlerimizin hepsi tam isabet oturdu diyebilirim. Şöyle hemen hızlı bir şekilde tekrarlayalım neden demiştik. Başakşehir Konya maçında deplasman 1.5 alt, en idealinden 1.25'ten söyledik. Yine 1-0 çifte şansı en ideal tercihimizde. Belki yüksek ya da böyle düşük misler deneyeceğiniz kuponlarda maç sonu 1'de tercih edebilirsiniz dedik. 1.85 1.90 gibi oran vardı. Bunun yanında Galatasaray Ankaragücü maçı için aslında uyarılarımı yaptım. Elimden geldiği kadar yaptığımı düşünüyorum. İdeali 2, yine ideal seçeneklerden 2.5 üste gitmesi maçın dedim. Bunu da yorumlarken kırmızı kart görürse yapacak bir şey yok demiştik. Tabii ki de Galatasaray çok iyi oynamadı falan, bu işin başka kısmı ama görmüşsünüzdür. Ben kendi nacizane objektif olarak fikrimi söyleyeyim. Penaltının penaltı olmadığını, bakın şöyle bir şey. Penaltının olması benim tercihimin avantajını 2.5 üst açısından bakarsan ama penaltı olmadığını düşünüyorum. Yine kırmızı kartla çok ağır olduğunu düşünüyorum. O kadar maç izleyen biri olaraktan bunlar gibi maçlarda en az 5-10 pozisyon görüyoruz. Sahada adam kalmaz. Yani bilmiyorum var niye müdahale etmiyor. Artık bu ligin sonu da gelmez arkadaşlar ya. Yani her maçta bir skandal, her maçta bir hata. Yani tabii iddaa, biz de iddaa açısından bakıyoruz bu işlere. Bizim oyunumuza da etki ediyor. Bakın bir saçma bir şey de hemen anlatayım size. Mesela şöyle bir durum da oluyor bazen. Bir takım 3-0 4-0 önde net bir şekilde galip geliyor. Maç 10 dakika durmuş 90 dakika boyunca. En azından bir artı 8 artı 9 dakika uzatma verilmesi gerek ama kalkıyor artı 3 veriliyor. Futbol her ülkede yasal bir oyun zaten ve en çok futbola takımlara geliri olan, gelir yapan seçeneklerden bir tanesidir iddaa gelirleri. Canım bu da bu oyun içerisinde bu kadar varsa belki de uyarılmalı yani hakemler. Adam belki 3.5 üst ver, 4.5 üst verdi. Yani maç 10 dakika durduysa uzatmaları da artı 10 vermelisin yani. Hakemin 2-3 dakika inisiyatifine kalmamalı bu işler. Özellikle hani geri çevrilemeyecek maçlarda bunları yapıyorlar. Bu gibi şeyler var işte bu oyunu etki eden. 2.5 üstler aslında demiştik böyle, bir de Galatasaray maçı yorumlarken acaba Galatasaray'ın golü gecikirse Ankaragücü'nden bir sürpriz gelebilir mi falan. Her neyse arkadaşlar bu maçı da böyle geçirdik. Atalanta Kroton maçına baktığınızda ben zaten maç sonu 1'i anlatmaya gelmedim dedim. İlk yarı 1 ya da handikap 1 dedim. Önceliğim handikaplı 1 olarak demiştim size. Sonuç odaklı gidelim diye. Buna da baktık. Şöyle iki kupon tavsiyesi önermiştim aslında. Hani farklı farklı dönüp bakarsanız. Birinde handikap 1, birinde ilk yarı 1 olarak tercih ettik mesela. İşte benim açımdan, benim oynadığım açımdan kupon şanssızlıkları oldu. Yoksa 3'te 2, 3'te 2 gibi sonuçlandı. Tüm analizlerimize geldi ama benim açımdan kupon şanssızlığı oldu ama kazanan birçok arkadaşımız olmuş. Yine çok güzel mesajlar attınız. Çok güzel yorumlarda, dileklerde bulundunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zaten bu kanalın öyle bir sağlam kitlesi varsa hani kitlesi var ki kemiğin kemiği diyebileceğimiz 1000 kişilik sağlam kitlemiz var. Onlarla zaten birçoğuyla yine Instagram üzerinde özellikle mesajlaşıyoruz, konuşuyoruz, dertleşiyoruz bazen. Fırsat buldukça tabii yazabiliyorum. Dönemediklerim kusura bakmasınlar. Zaman zaman mesajlar birikiyor. Toplu şekilde cevap vermeye çalışıyorum.
Diyerekten şöyle hemen bültenimize bakalım arkadaşlar. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Sohbet muhabbet de güzel oluyor böyle derdimizi anlatmak ama bazı arkadaşlar sıkılabiliyor böyle durumlardan. Direkt maçlara geçmemizi istiyorlar. O yüzden sizleri de fazla sabırsızlandırmadan, beklettirmeden gelelim. İleri saran sarmıştır zaten. Bizim tayfamız yine bizlerle birlikte olmuştur bu süreçte. Böyle geçirmişizdir ilk 3 dakikayı diyelim. Şimdi Kasımpaşa Trabzon maçını yorumlarken Abdullah Avcı'yı anlattık. Böyle hep Simeone'ye benzetiyoruz. Aykut Kocaman, işte ne bileyim yine Paris Saint Germain teknik direktörü Thomas Tuchel, yani bunların ne bileyim Okay masasına dörtlü kursam bu adamlardan Okay'ı bile atamaz onlar. O yüzden hani 1-0'ın üzerine yatmak, daha çok gol yememek adına falan hep bu şekilde gidiyoruz. Hep de başarılı oluyoruz mesela bir Chelsea yorumlarken, ne bileyim Başakşehir'i yorumlarken, Trabzon'u yorumlarken. Yine burada yani hani Abdullah Avcı bu sistemden, bu mantalitesinden vazgeçmeyecektir diye düşünüyorum. Kasımpaşa'da işte Aytaç Kara ve Hodzic gibi önemli de iki eksik var bu maçta, bunu da belirtelim. Galip gelmesi açısından tabii Trabzon'u önde görüyorum. Galip gelebilir. Yani ideal bir seçenek olarak sizlere de fena oranı açmamışlar arkadaşlar. Ev sahibi 1.5 gol altına 1.30 vermiş. Değerlendirilebilir olarak görüyorum. Trabzon'un maç genelinde 2 gol yemeyeceğini düşünüyorum. Mantıksız işler olmazsa, saçma sapan kararlar çıkmazsa, Trabzon falan çok erken kırmızı kartlar görmezse falan gelebileceğini, maç genelinde böyle bir sonucun mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Dileyenler taraf bahis açısından Trabzonspor galibiyetini 1.80'den de denenmeye değer gidebilirler diye de düşünüyorum. Böyle bir seçeneği sizlere sunacağım. Saat 19'da Fenerbahçe Antalya maçı. Şimdi belki birçoğunuzun aklına evet Ersun Yanal da bu dedik ya defans yapan adamlar, teknik direktörlere kötü futbol, yani kötü futbol değil sonuç odaklı futbol ama sen burada televizyon karşısında izlediğin zaman çok keyif almıyorsun o takımları izlerken. Yine Antalya Fenerbahçe karşısında yapabileceği en iyi iş defans olacak. Fenerbahçe'de hazır Galatasaray yenilmişken bu fırsatı tepmeyecektir. Tabi maç sonu 1-1.32'den girilmesi çok idealdir. Aklına yatanlar taraf bahis açısından değerlendirebilir ama buna zaten böyle 100 tane kupon yapıldıysa bu yarınki bültende, yani daha doğrusu siz izlerken Perşembe günkü bültende 90 tanesi falan Fenerbahçe galibiyeti alınacak. Ben de çok fazla düşünmüyorum yani kulağı da şöyle tutmuyorum böyle Antalya alabilir mi ki falan fıstık. Futbolda her şey olabilir ama akıl ve mantığımız bize Fenerbahçe'nin galip gelebileceğini gösteriyor. Fakat Erol Bulut'un bize öğrettiği bir şey var sağ olsun. Hani ben size demiştim korner bahisi alırken, hatırlıyorsunuz bir Bayern Münih maçı vardı. Yine canlı yayınlarımızda böyle ayağa pas yapan takımlar değil de uzun top oynatan takımlar, daha çok ne oynadığı belli olmayan takımlar ya da çok favori olan takımların o maçta mutlak galip gelmesi gelen takımların çok pas yapmadan direkt hücumlara kalkacağından dolayı korner çıkabilir gibi korner bahislerini bunlara dayandırmıştım. Yoksa iki eşit güçteki takım maçına maç öncesinden 8 korner olur, 9 korner olur deyip denemeler yapmam. Bunlar daha çok zar atmaya benziyor. Şans oyununa, şans topuna benziyor. Her neyse korner bahisi açısından şöyle düşündüm. Erol Bulut bize neyi gösterdi Fenerbahçe maçlarında? Çok ayağa top yapmadan işte kanatlara atarak işte Caner olsun, diğer kanatlar olsun. Onlara topu ver, onları ortalasın. Ortaya bir top düşsün. Forvetler değerlendirirse gol olsun, olmazsa korner olsun falan. Birçok korneri en azından Fenerbahçe kendi sahasında böyle 7-8 kornerle gittiğini görmüşsünüzdür. Şimdi Antalya cephesinden rakip Antalya olmasa yine belki böyle bir tercihe gitmeyebilirdim ama çok aşırı yine kapalı savunma yapacaklardır. Öyle düşünüyorum. Özellikle gömüleceklerdir. Çok fazla Fenerbahçe'yi kendi sahalarında kabul edeceklerdir. Maç zaten Fenerbahçe gol atmadığı sürece, tabii gol atarsa işler değişir de gol atmadığı sürece zaten Antalya yarı sahasında oynanacaktır. Bu yüzden çok fazla Fenerbahçe rakip kaleye de pasla gidemeyecek olduğundan dolayı uzun topları deneyecektir. Ceza sahasında ortalar gelecektir diye düşünüyorum. Yani Erol Bulut bunu gösterdi bize Fenerbahçe'de. Bu karambole düşen topların gol olmazsa birçok kornere gidebilecektir diye bir öngörüm var ve korner bahisini daha önce sizlere 5-6 kere çok değil, her zaman tavsiye etmem. Tavsiye etmiştim. Hemen hemen hepsi de başarılı olmuştur. Yine bu sebeple bu maçın da oranlarına baktım arkadaşlar. Ona da baktım bu arada. Şöyle en idealinden tabii değerlendireceğiz. 8.5 korner üstüne 1.50 gibi oran vermiş, gelmesi muhtemeldir diyorum. Böyle bir tercih alabilirsiniz diye öngörüyorum açıkçası. Aklına mantığına yatanlar bunu değerlendirebilir. Dediğim gibi taraf bahis açısından Fenerbahçe'dir. Çok golü geçmeyeceğini hepiniz öngörebiliyorsunuz. İşte bunu yükseltebilirsiniz. 4.5 altında 1 gibi falan, 3.5 altında 1 gibi. Her zaman diyorum ben daha çok işin analiz yorum kısmındayım. Son kararları size bırakıyorum. Nacizane de kupon tavsiyelerimi yapıyorum. Herkes payına ne düşerse onu alsın arkadaşlar diyerekten Parma Inter maçına geçelim. Şimdi Parma Inter'de evet belki de şampiyonluk yolunda şu tüm liglerde en güzel futbol oynayan, en göze hoş gelen futbol oynayan takımlardan bir tanesi Inter. Bakın bu korkuyu sizlere söylemiştim. Galatasaray da öyle çıktı Ankaragücü karşısında. Korkarak artık hata yapmamaya değil ama böyle panik havasında çıktığın zaman da o hatayı yapıyorsun. İstediğin sonucu elde edemeyebiliyorsun ama Inter en azından ne istediğini biliyor. İstediğini sahaya yansıtıyor ve o oyunu oynuyor. Mesela bu ligde bulunan bir Juventus gibi de değil. Ben Juventus'un bile yani hani çok güzel futbol oynadığı falan düşünmüyorum yani. Onlar da böyle rakibi çok fazla kendi sahasında falan karşılayıp böyle kontrollerle hücumlara falan çıkmaya çalışıyorlar. Böyle maçlarını izliyoruz. O eski Juventus baskısı, boğulması falan olmuyor maç başı itibariyle. Ama Inter en azından bunu becerebiliyor. Parma'ya bakarsan da artık kaybedebileceği bir şey yok. Nasıl Ankaragücü'yle Galatasaray'ı yorumlarken Ankaragücü'nün demiştim. Burada artık karşısında Manchester City olsa böyle bir kupa maçı değil ki 0-0 oynasın. İşte uzatmalara gider penaltı alırım falan desin. 3 puan lazım arkadaşım. Parma da aynı şekilde. Kaybedeceği bir şey olmayan takımlardan korkun. Belki burada Inter karşısında oynayabileceği açık oyunda gol bulabilir ya da bunun karşısında daha çok gol kalesinde pozisyon verebilir, goller yiyebilir. İşte tüm bu etmenleri, etkileri hepsini bir araya topladığımızda maçta gollerin olmasını muhtemel gördüğümden dolayı sizlere 2.5 üst bahsini 1.30 gibi orandan tavsiye edeceğim. Siz de böyle düşünüyorsanız, maçın böyle geçebileceğini öngörüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Yani böyle Inter 2-1'lerde falan maçı kazanmasını bekliyorum ama tek başına da 3 atabilir. Böyle bir tavsiyem olacak. 2.5 üstü 1.38'den değerlendirebilirsiniz. Fikrim, mantığım bu maçta bu şekilde yönlendiriyor beni. Diyeceğim ve Liverpool Chelsea maçına geçeceğim. Şimdi tabii Chelsea'yi Şampiyonlar Ligi maçında aldık. Alt bahislerini aldık. 1-0 bitti. 3.5 alt gibi net bir sonuçta bize kazandırdı. Manchester United karşısında tercih ettik 3.5 alttan. Yine 0-0 bitti. Net bir şekilde geldi. Bu sefer Liverpool deplasmanına gidiyorlar. Tabi burada hem deplasman olacak hem de Liverpool'un biraz daha işte yani onlardan da tabi eski havalarında değiller. Puan durumundaki yerini biliyorsunuz. Oynadığı futbolu biliyorsunuz ama yine Chelsea karşısında en azından kendi sahasında oynamış olmasından dolayı daha baskın ya da topu daha fazla ayağında tutan takım olabilir için öngörüyoruz. Chelsea teknik direktör değiştikten sonra Thomas Tuchel takım başına geçtikten sonra da işte 8 maçta falan 7 gol sayısı 2-3 mü arkadaşlar? Öyle bir istatistiği var. Maçlardaki oyunlarını izliyorsanız Chelsea'nin maçlarını 90 dakika ben dediğim gibi size tavsiye ettiğim takımların maçlarının hepsini izliyorum. Daha çok topu ayağında tutup işte pas yapıp yan toplar işte kanada ver, o geri atsın, sonra ortada top dönsün, bir boşluk yakalayabilirse rakip ceza sahasında işte gol bulmaya çalışsın falan gibi bir oyun mantalitesi var. Tabii çok becerikli ve kalite ayakları da var. Denk getirdiler mi affetmezler. Bir frikten gol atmaları ya da kornerden gelen duran topları değerlendirmeleri de muhtemeldir. Ama şans bizden tarafı olursa biraz da bu maçta da bu tercihimizin gelebileceğini düşünüyorum. Aslında şöyle söyleyeyim sizlere. Mesela ilk yarı 1.5 alt değerlendirilebilir. Maç sonu 3.5 alt değerlendirilebilir. Bu gibi şeyler de muhtemeldir maç genelinde olması ama deplasman 1.5 gol altını şöyle 1.38 gibi de fena sayılmayacak bir oran açmış. Chelsea'nin maçta 2 gol bulamayacağı yönünde bir tercih. Değerlendirmek istiyorsanız aklınıza yatıyorsa sanki bu maçta bu tercih alınabilir gibi duruyor bana. İdeal olabilir gibi duruyor. Siz de bu şekilde düşünüyorsanız bu maçı da alabilirsiniz diye öngörüyorum. Dediğim gibi yani özellikle 15-20 dakika ilk kritiktir böyle alt tercihlerinde. Gol gelmezse de maç biraz daha sırayına sistemine oturur ve artık goller az gelir o maçta. O yüzden ben bunu tercih edeceğim. Değerlendirmek isteyenler alabilir böyle bir tercihimizi. Şimdi bunları kuponlaştırırsak tabii ki de Fenerbahçe Antalyaspor maçını dikkatle takip edeceğiz. Ama bu arada YouTube'da beğeniler ücretsiz oldu arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi. Daha öncesinde de ücretsiz diyeceksin. Evet, daha öncesinde de ücretsiz de ben olsun ben yine hatırlatayım. O yüzden beğeni tuşuna şu an basabilirsiniz. Öyle bir fırsatınız var. Değerlendirmenizi isterim. Bu arada biliyorsunuz grup açmıştık arkadaşlar Telegram'da. İlk günümüzdü dün. Arkadaşlarımızın haberi olmayabilir. Videolarda yorum kısmına linkini bırakıyorum. Tıklayarak oraya da gelebilirsiniz. Zaman zaman orada da tahminlerimiz olacak, bildirimlerimiz olacak. Katıl grubuna özelde daha sonrasında ayrı bir grup oluşturmayı planlıyorum. Şimdi yine YouTube'dan devam edeceğiz tahminlerimize. Katıl grubuna bildirimleri oradan yapacağız. Yine yorumlarda gördüğüm çok değerli dostlarım, her şartta bizlerle olan kemik böyle yorum yapan özellikle 10'a yakın kişi var. Bunları da özel grubumuza almayı da planlıyorum. O arkadaşlara da söyleyeyim şimdiden. Ücret mücret önemli olmayacak onlar için. Bunu belirteyim diyerekten kupon tavsiyelerimize geçelim. Fenerbahçe Antalyaspor maçında dediğimiz gibi 8.5 üst korner bekleyeceğiz anlattığımız doğrultuda arkadaşlar. 1.50'den böyle bir tercihi aldığınızda bunu neyle kombinleyebiliriz? Nasıl bir tercih yapabiliriz? Bakın aslında Kasımpaşa Trabzon maçı tercihimiz olabilir. Parma Inter maçı tercihimiz olabilir. Liverpool Chelsea maçı tercihimiz olabilir ama Parma Inter'le gol bahisiyle kombinleyelim dedim. En azından ekran başına geçtiğimizde o golleri bekleyelim. O yüzden 2.5 üstünde aldığımızda nasıl bir sonuç elde ediyoruz? Şöyle bakalım. Tam 2 oranı getiriyor.
Bu şekilde bir kupon tavsiyesi olabilir. İki oranlı arkadaşlar. Bunu değerlendirebilirsiniz. Diğer alt bahislerinden de alternatif düşünürsek Kasımpaşa Trabzon'da ev sahibi 1.5 gol altı 1.30'dan. Yine aynı şekilde şöyle baktığımızda Liverpool Chelsea maçına deplasman 1.5 gol altını 1.38'den girdiğimizde şöyle ne yapıyor? Oranımız bir bakmıştım ben 1.80 civarı oran yapması lazım. Evet, 1.80 civarı oran yapıyor ama bu biraz düşük kaldı. Yani hani bunu diliyorsanız böyle değerlendirebilirsiniz ya da diğer maçlardan da seçerekten böyle yükseltebilirsiniz oranı ama benim tavsiyelerim bu yönde olacak ya da katıştırın, oradan bir buradan bir seçin, aklınıza yatanları seçin, sizi tek tercih alın, 2 alın, 3 alın, 4'lü yapın. Aklınıza hangileri yatıyorsa onları değerlendirin. Lafları da çok uzatmaya gerek yok. Aynı şeyler üzerine dönüp duruyoruz. Evet, sonraki bültenlerde görüşmek üzere. Hepimize tekrardan bol şans dileyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.